Kedi nerede? Nerede kedi?
Nedir durum?
Nerede kedi?
Konuşmuyor amirim. Vuran kadının ifadesini aldık.
Gördün mü?
Üstünden kimlik
<gasps> Bravo! Domuz nerede? Evet, o kedi. Domuz nerede?
Hanımefendi.
Çok mu gitti? Nerede domuz?
Yanına yaklaştırma abi.
Neredeymiş o domuz ya?
Canını isteyen lütfen.
Nerede kalmış bu domuz?
Korkma benden.
Nerede bu domuz?
Ne oldu? Anlat bakayım.
<laughs> Evet, orada domuz. Peki hav hav nerede Dilay? Nerede köpek? Göster bana köpeği. Alkış. Hani nerede köpek? <gasps> Bravo. Kuş nerede? Kuş nerede? Bravo. Domuz nerede domuz?
Robin.
Bul bakalım domuz neredeymiş? Tavşan nerede tavşan? En alttaydı tavşan. Hadi. Nerede tavşan? Nerede tavşan? Peki mö nerede mö?
Ne istiyorsun ya? Oradan nereye götürüyorsun beni? Bırak!
Nerede mö? Nerede mö?